Aşkı kendine çekmeye hazır mısın? O zaman bu video tam sana göre. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım haliniz, keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bir yazın daha sonuna gelirken yaz boyunca en çok e, talep aldığım sorulardan biri istediğim kişiyi, sevgiyi, aşkı hayatıma nasıl çekeceğim? Sevildiğiniz, sevebileceğiniz kişiyi hayatınıza çekebilmenin tabii ki bazı yolları var. İşte bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Her şey enerji diyoruz. İnanmayanlar kanalı terk edebilirler. İnananlarsa mutlaka videonun sonuna kadar kalsınlar. Her zamanki gibi bir kağıt, bir kalemim olmak zorunda. Yazmak mühürlemektir arkadaşlar. Yazın. Sonrasında onu kenara bırakacağız. Ne yazacaksınız? İmajinasyon tekniği çok çok önemli. Bununla ilgili bir video var ama daha detaylı olarak güncellemeyi de düşünüyorum. İmajine edeceğiz. Hayatıma gelmesini istediğim kişinin ilk önce e, kağıdı ikiye bölün. Fiziksel özelliklerini tek tek yazın. Nasıl bir kişi istiyorum? Boyu, posu, işte kaşı, gözü, kilosu nasıl olsun? E, fiziksel özelliklerini belirttikten hemen sonra e, diğer yan tarafa da kişi nasıl olsun, işte e, sevecen, nazik, cömert, adaletli, bu özelliklerini de mutlaka yazıyoruz. Kağıdımızı ikiye katlayıp onu bir kenara ayırıyoruz. Olumlamalar hayatımızın olmazsa olmazı. Çünkü ben olumlamaları tekrar ettiğim sürece ne yapıyorum? Bilinçaltımda artık onları kalıplaştırıyorum. Neler söyleyebilirsiniz? Birkaç örnekle ben size yazacağım ama siz kendi isteğinize göre tabii ki bunları çoğaltabilirsiniz. Telefonunuzun e, not kısmına kaydedebilirsiniz, ekrana kaydedebilirsiniz, bir kağıda yazıp cebinizde taşıyabilirsiniz veya ses kaydı yapıp sürekli dinleyebilirsiniz. Önemli olan neydi? Süremiz yirmi bir gün minimum olmak üzere üç yirmi bir gün. Bunu sürekli tekrar etmekte fayda olacak. Şimdi hangi olumlamalar olabilir? Bunları görelim. Üçüncü olarak titreşim oluşturmak. Zaten bu yaptıklarını aslında titreşim oluşturuyorum. Ama daha fazlası imajinasyonu detaylandırıyorum. Bu kişiyle ben nerede karşılaşabilirim? Bir düğünde mi karşılaşayım? Sinemada mı karşılaşayım? Tiyatroda mı karşılaşayım? Konserde mi karşılaşayım? Spor salonunda mı karşılaşayım? Bir sahilde mi, tatilde mi? Nerede karşılaşabilirim bu kişiyle? Onunla ilgili güçlü bir e, hayal kurarak titreşim oluşturun mutlaka.
Bir diğer maddem görsellik. Evet, çok önemli. Bu yüzden imajine ediyoruz sürekli. Bunun dışında ne yapabilirim? Romantik, komedi, aşk filmleri izleyebilirim. Ee, izledikçe e, hem duygusal hem zihinsel olarak yine bir e, titreşim oluşturmuş olacağım. E, dolayısıyla böyle bir enerji etrafımda barınmaya başlayacak. Burası çok önemli arkadaşlar. Şimdi özellikle sosyal medyada ya da çevrenizde birbiriyle gerçekten mutlu olan, birbirine saygı duyan, sevgi gösteren çiftler gördüğünüzde eğer ki onlara kıskançlıkla, kötü bir gözle, işte kötü bir kalple bakıyorsanız ne yapıyorsunuz? Direkt siz aslında e, kendi enerjinizi negatife çekmiş oluyorsunuz. O yüzden bunu çok iyi ayarlamanız lazım. Başkalarına bakarken o bağı siz de hissedin. Ya ne kadar mutlular, işte bir maşallah demek, ben de aynı şekilde olacağım hissine bürünmek önemli. Bir diğer madde pano oluşturmak arkadaşlar. Hayal panosuyla ilgili bir videom var. Ben bunu her yıl başına girerken yapıyorum. iki bin yirmi ikide yaptığım hayal panosunun beş maddesi gerçekleşmiş. Geriye sadece iki maddesi kalmış çok şükür. Bunu mutlaka yapın. Ne yapın hayal panosunu? İşte size aşkı, sevgiyi çağrıştıracak işte çiftler koyabilirsiniz. Böylece buna hazır olduğunuzu belli etmiş olacaksınız. Bununla ilgili de enerji yollamış olacaksınız. Telefonunuzun ekranına koyabilirsiniz. Bir kartona işte dergilerden bir şeyler bulup yapıştırabilirsiniz veya bilgisayar ekranınıza yapabilirsiniz. Önemli olan görmek, sürekli bilinçaltıma benim hazır olduğum mesajını vermek. Pembe kuvars taşı taşımak arkadaşlar. Eğer doğal taşlara inanıyorsanız pembe kuvars taşı ne işe yarıyor? Aşk, mutluluk, sevgi, huzur taşı kendisi. Ee, aynı zamanda bu yöne yönelik duygularımızı da harekete geçiriyor. Ee, benim sitemde var. Almak isterseniz, dilerseniz başka yerlerden de bakabilirsiniz. Kolye olarak taşıyabilirsiniz ya da pandül olarak e, işte sarkaç kullanımını biliyorsanız bununla da aktifleştirebilirsiniz. Evet, film izledik. Başka ne yapalım? Tabii ki müzikler de önemli. Sizin aşka yönelik olumlu duygularınızı harekete geçirecek müzikler dinleyebilirsiniz. Veya telefon melodiniz yapabilirsiniz. Her duyduğunuzda böyle içiniz e, coşkuyla harekete geçebilir. Ruh eşi meditasyonu, bu videodan hemen sonra sizler için bir de ruh eşi meditasyonu hazırlayacağım. Böylece e, ilişkinizi yine aynı şekilde görselleştirmiş olacaksınız. Kanalı takipte kalmaya devam edin. Ve yine bir kalem, bir kağıt alarak ruh eşinize bir mektup yazın. Yani işte seninle şurada tatildeyiz, burada geziyoruz, böyle bir eve sahibiz, bana böyle davranıyorsun, böyle romantik bir gün geçirdik. İşte bana bu hediyeyi aldın, sana bu hediyeyi aldım, şunu kutladık, böyle çocuklara sahip olduk vesaire gibi. İçinizden geldiği gibi lütfen oturun, yazın sevgili arkadaşlarım. Geçen videoda evinizde hiçbir şeyi tek bırakmayın demiştim. Şimdi E, hayatınızda evet birini bekliyorsanız e, bunun mesajını ilk önce kendinize vermeniz gerekiyor. Nedir? Evinizde onun için yer ayırabilirsiniz. Eğer kendi evinize sahipseniz o evde yaşamaya devam edeceksiniz. Nedir? Onun için bir boş çekmece ayarlamak olabilir. Ya da benim gibi çok eskiden e, niyete girip işte nedir? Ben demiştim ki işte bu kupalarım çift olsun. Eşimle birlikte içeriz diye gerçekleştiriyoruz. Ya da şunu göstereceğim. Bunu geçen seneki ritüellerimden birinde yapmıştım. Bir anahtarlık arkadaşlar. Demiştim ki ben bu anahtarlıkla kendi evimin kapısını açacağım. Bakıyorum şöyle bir düşündüğümde son sene gerçekten evlenmeye bayağı bir niyet etmişim. Yani bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Ne bileyim bir fotoğraf çerçevesi ayarlayabilirsiniz. Bu fotoğraf çerçevesinde ikimizin fotoğrafı olacak gibi. Her şey görselleştirme aslında. Ne yaptık yani biz buraya kadar bilinçaltını mesajlarla doldurduk. Kendimizi de belli bir frekansa çektik. Dedik ki hazırım, bekliyorum, neredesin, gel. Benimle aynı frekansta olan kişi mutlaka mutlaka bir yerde karşıma çıkacak. Hatta nerede karşına çıkacağını da sen belirliyorsun maddelerden birinde. Şahsen benimki de öyle oldu. Ve son madde arkadaşlar. Sana hizmet etmeyen eski ilişkilerin enerjisinden lütfen kurtulun. Varsa eşyaları atın. Satmayın çünkü onun parası yine size geri dönecek. Ee, bir şekilde bağınızı koparmanız lazım. Bağış yapabilirsiniz. Silin, engelleyin, kesinlikle görüşmeyin. Ee, çünkü onun enerjisi, onun bağı sizde kaldığı sürece sizin yeni birini çekme olasılığınız olmayacak. Bununla ilgili, yani eski sevgiliyle ilgili, bağ kesmeyle ilgili de bir meditasyon paylaşayım sizler için. Bugünkü videom bu kadar. Umarım işinize yarar. İnanın, yapın, evrene teslim edin. Yaradan'ın gücüne inanın. Herkes için hayırlısı gelsin. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.